Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Bugün elimde görmüş olduğunuz gibi HONOR 400 bulunuyor. Baz versiyonu yani ve ülkemizde de en çok satması beklenen telefonda kendisi. En azından bana göre de öyle olduğunu düşünüyorum. Peki HONOR 400 baz versiyonu bizlere neler sunuyor? Gelin detaylı bir şekilde bu telefonu inceleyelim. Her zaman olduğu gibi tasarım kısmıyla telefonu incelemeye başlayalım. Zaten ben daha öncesinde bir ön bakış videosu yayınlamıştım bildiğiniz gibi. Hem HONOR 400 Pro'yu hem de HONOR 400 modelini önceki versiyonlarla bir kıyaslayarak böyle sizlere göstermiştim. Ama şimdi ise tamamen inceleme videosunu yapmak istedim ve gerçekten kullandıktan sonra geliştirilen birçok nokta olduğunu farkına vardım HONOR 200 versiyonuna göre. Neden bunu söylüyorum? İlk başta tasarımdan başlayacağım. Bana göre geliştirilen bir nokta. Çünkü birçok insan şundan şikayetçiydi. Ya tamam, burada eğimli ekranlar çok güzel olabiliyor ama hem burada biz ekran koruyucu bulmakta zorlanıyoruz ve tabii ki bunu uygulamakta da zorlanıyoruz. Telefon büyük olduğu için de ele avuca sığmıyor diyenler de çok fazla vardı. Şimdi ise biraz törpülenmiş durumda. Tamamen kutu tasarım anlayışına geçti. Yani düz bir ekran, düz bir arka yüzey ve yine düz bir şekilde yan taraflarda var arkadaşlar. Yani elinize tuttuğunuzda çok daha güvenli tutabileceğiniz daha kompakt boyuttaki bir telefondan bahsetmiş oluyoruz ki neden kompakt diyorum? Çünkü hem boyut tarafında hem de ağırlık tarafında bayağı avantajlı bir cihaz. Kalınlık tarafına göz attığımızda 7.3 mm kalınlığında, ağırlık olarak ise 184 gram ağırlığında. Yani böyle göz attığınızda, elinize aldığınızda evet diyorsunuz ki görece kompakt telefonlardan bir tanesi Android telefonlar içerisinde. Çünkü günümüzdeki bütün Android telefonlar artık büyük ekran büyük ekran derken böyle kocaman tabak haline geliyorlar. Ama HONOR 400'ün baz versiyonu gerçekten tek elle bile rahatça kullanabileceğiniz formda olan bir telefon arkadaşlar. Ve tabii ki tasarımda değişen noktalardan bir tanesi de arka tarafta yer alıyor. 3 farklı renkle ülkemize gelecek. Bir tanesi benim elimde görmüş olduğunuz bu gold rengi. Bunun haricinde bir siyah rengi bulunuyor. Bir de silver yani gümüş rengi de var. 3 farklı renkte bu telefonu da tercih edebiliyorsunuz. Bir de IP65 sertifikası var ki bu da geliştirilen bir diğer nokta. Yani su ve tozlara karşı bir dayanıklılık gösteriyor. Sıçrama derecesinde dayanıklılığına gösterebiliyor. Tabii ki 65 olması çok çok önemli. Büyük abisinde 68 ve 69 varken şu anda burada da IP65 sertifikası var. Arka taraftaki kamera adası biraz daha minimalist hale gelmiş. Çünkü iki tane kamera yanında flash yer alıyor. Alt tarafta da HONOR yazısı yer alıyor arkadaşlar. Telefonun sağ tarafında ses açma kapatma tuşlarıyla güç tuşu. Üst tarafına göz attığımızda burada bir mikrofonumuz, kızılötesi sensörü ve stereo hoparlörün bir çıkışı üstte yer alıyor. Bu da gerçekten güzel. Yani AIZ'de olmasındansa ben böyle üst taraftan çıkış olmasını daha çok seviyorum. Sol tarafında herhangi bir şey yokken telefonun alt tarafında ise standart olarak stereo hoparlörün bir çıkışı, Tip C girişi, mikrofon ve sim kart yuvası da burada yer alıyor arkadaşlar. Yani tasarım anlamında ele güzel oturan telefonlardan bir tanesi oldu en azından benim için. Gelin bir de ekran tarafına. HONOR 400'ün ekranına geldiğimizde ben kullanmaktan keyif aldığımı öncelikle söylemek istiyorum. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bir haftadır cihaz benimle beraber ve birçok şeyi burada ekranda yaptım. Yani videolar izlemek, oyun oynamak ya da burada fotoğraflar çektiğimde üzerinde editler yapmak derken düz ekranın kullanım keyfi bence eğimli ekranlara göre biraz daha fazla olduğunu düşünüyorum. Tabii ki ekran çerçevesi de olabildiğince ince olunca çok daha güzel bir görünüme sahip oluyorsunuz. Sizlere şöyle bir göstereyim. Bakın burada ne kadar ince ekran çerçevesi olduğunu sizler de anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, ekranımız çok büyük değil. Bu yüzden de tek elle rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz en azından bana göre. Çünkü 6.55 inç boyutunda bir ekran bulunuyor. Daha önceki modellerde 6.7 inçten daha yukarı bir boyutta ekran boyutu vardı. Şimdi ise biraz daha ufalmış durumda. Yani baz versiyonda ufalmış durumda. 6.55 inçlik ekran AMOLED panel kullanıyor. Buradaki ekran 2736'ya 1264 çözünürlüğü sizlere gösterebiliyor. Yani Full HD Plus'lık bir ekrandan bahsetmiş oluyorum. Bunun haricinde tabii ki de 120 Hz var. Yani akışkan bir ekrandan bahsederken de parlak bir ekran olduğunu söyleyeyim. Ne kadar parlak? Çok çok parlak. Çünkü 5000 nit maksimum parlaklığa çıkabiliyor. Tabii ki bu 5000 nit parlaklığı en maksimum seviyesini HDR içerikler tüketirken sizlere verebiliyor ama içerideki bir ortamda bile şu an size parlıyor mu? Hayır, parlamıyor. Güzel ayarlamışız yani. Burada 5000 nit parlaklık sizlerin hoşunuza gidecektir. Dışarıya çıktığınızda özellikle yaz aylarına geldiğimizde güneş en tepede olsa bile güneş altında ekranı görme zorluğu yaşamıyorsunuz. Bu da sevindirici bir diğer noktası olarak dikkat çekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Göz sağlığını koruması arkadaşlar. Yani şu anda bütün telefonlarda bu göz sağlığını koruma çok büyük bir önem arz ediyor. Çünkü günümüzün birçoğunu, hatta birçok saatini telefona bakarken geçiriyoruz. Bu da göz sağlığımızın korunması anlamına da geliyor. En azından bir ihtiyaç haline gelmiş durumda. Markalar da bunu düşünüyor. PWM karartma telefonlarına koyabiliyor. HONOR 400 modelinde de yine PWM karartma var. Yani göz sağlığınız da korunmuş durumda. Burada tam olarak 3840 Hz'lik PWM karartma yapabiliyor. Bu da güzel bir noktası. Sürekli ekrana bakarken göz sağlığımız da korusun diye bu kadar yüksek PWM karartmayı markalar kullanıyor. HONOR da burada 3840 Hz PWM karartmayla güzel bir iş başardım. Ben düşünüyorum. Yani ekran tarafındaki çözünürlük olsun, renk paleti olsun. Ha, bu arada 1 milyar renk desteği de var. Sonuç olarak ekran konusunda sizlere her şeyini verebilen bir telefon olduğunu düşünüyorum ki kendi segmentinde çok daha parlak ekranlı bir telefon bulunmuyor. Şöyle bir kendimi de tazelediğimde, çok fazla böyle hafızamı zorladığımda 5000 nit parlaklığa çıkabilen kendi segmentinde bir telefon olduğunu ben hatırlamıyorum. İnce çerçeveleri olduğunu düşündüğümüzde de güzel ve kompakt boyutta sayabileceğimiz bir ekran olduğunu düşünürsek de birçok kişinin bu ekrandan da keyif alacağını ben tahmin ediyorum arkadaşlar. Sizin de hoşunuza gidecektir. Ha bir de şöyle bir şey var.
Ekran üzerinde jelatin de hali hazırda bir şekilde geliyor. Peki gelin performans tarafında neler var ondan biraz konuşmaya. Şimdi burada Snapdragon 7 Gen 3 işlemcisi var. Biz bu işlemciyi nereden biliyoruz? Tabii ki de HONOR 200 versiyondan da biliyoruz. Yani aynı işlemci kullanıyor. Evet, bir upgrade yapılabilir miydi? Çin tarafında yapılan bir upgrade var ama global olarak bu yapılmadı. Neden? Çünkü fiyata oynasın diye. Fiyatı biraz da aşağıda tutabilmek adına, pazarda tutunabilmek adına HONOR 400 serisinin fiyatını aşağı çekebilmek adına da aynı işlemci kullanmayı tercih etmiş gibi gözüküyor. Evet, kimi noktalarda eksi olsa da en azından yenilenmiş olması gerekir diye düşünenler varsa da ben bu soru işaretlerini birazdan kaldıracağım. Neden? Çünkü içerisindeki yapay zeka desteği aynı işlemci olsa da inanılmaz fazla yapay zekadan bahsettiğimde zaten sizler de hemen anlayabileceksiniz. Telefon ülkemizde iki farklı versiyonda geliyor. Bir tanesi 8'e 256, diğeri ise 12'ye 256 olarak geliyor. Şu anda benim elimdeki versiyon 12'ye 512'lik versiyonu. Yani aslında ülkemizde satılmayan bir versiyon. Neden 512'lik versiyon yok bilmiyorum ama dediğim gibi fiyat tarafında oynayabilmek adına bu şekilde bir düzenleme yapılmış. 8'e 256 ile 12'ye 256'lık versiyon geliyor. Ama dediğim gibi benim elimde 512'lik var ve testleri de bunun üzerine gerçekleştirdim. Ama RAM tarafında sabitsiniz. Yani 12 GB maksimum olarak alabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki grafik birimi tarafından neler var? Bu grafik birimi neler yapabiliyor? Onlardan da bahsedelim. İçerisinde Adreno 720 GPU'su bulunuyor. Buradaki GPU ile tabii ki de oyun kısmında da bizi rahat ettirmesi gerekiyor. Zaten Snapdragon 7 Gen 3 işlemcisi gerçekten çok verimli ve performanslı bir işlemci bu segmentte. Bunu neden söylüyorum? Oyun oynamak için sizlere 60 FPS'te cevaplarını çok rahat bir şekilde verebiliyor. Telefon 60 FPS'te oynasanız bile ısınmıyor arkadaşlar. En güzel noktası bu. Ve tabii ki de işlemciyle donanım çok iyi bir şekilde çalıştığı için, uyum içinde çalıştığı için de uzun süre boyunca telefon güncelliğini koruyabiliyor. Bu da güzel bir noktası olarak dikkat çekiyor. Ben de kullandığım süre boyunca hem yazılımdan hem de donanımdan gerçekten memnun kaldım. Neden bunu söylüyorum? Çünkü yazılım tarafındaki akıcılık benim için çok çok önemli. Ne kadar işlemci güçlü olursa telefon o kadar akıcı oluyor. Evet, ama bu seviyedeki telefonlarda da yazılımın akıcı olması için yazılım ve donanımın da uyumunun iyi olması gerekiyor. HONOR da bunu çok iyi yapan markalardan bir tanesi. Ama tabii ki bunu sizlere sentetik testlere söyledikten sonra anlatacağım. İlk olarak Antutu ile başlayayım. Antutu'ya göz attığımızda burada bizlere 760.053 puan almayı başardı. PC Mark'ın performansından 13.577 puan aldı. Sonrasında Geekbench'e göz attığımda ise 1152 puan alırken tekli çekirdekte, çoklu çekirdekte 3142 puan almayı başardı. GPU testini yaptım Geekbench tarafında iki farklı şekilde, yani OpenCL ve Vulkan olarak. OpenCL'de 3484, Vulkan'da 4051 puan almayı başardı. Sonrasında 3D Mark'ın Wildlife testini yaptım. Wildlife'den ise 5366 puan aldı. 32.13 FPS değerine ulaştı ortalama olarak. Sonrasında Wildlife stres testini yaptığımda ise acaba ne kadar stabil bir şekilde Gidebiliyor bu telefon diye göz attığımda ise %99.8'lik bir stabilite vardı ve özellikle performans modunda aktif bir şekilde yaptım bu testi. Sonrasında bu da bana yetmedi. Steel Nomad Lite'ın da stres testini yaptım. Burada da %99.2'lik bir stabiliteye ulaştı. Yani yazılım ve donanım çok iyi bir şekilde çalışıyor. Uyum içinde çalışıyor. Sorunsuz bir şekilde uzun ömürlü olarak da bu telefonu kullanabileceğiniz anlamına da geliyor arkadaşlar. O yüzden de bu testler çok büyük bir önem arz ediyor. En azından stabilite testleri çok büyük bir önem arz ettiğini ben de düşünüyorum. Peki devam edelim. Nereden devam edelim? Tabii ki de yazılım tarafından devam edelim. Telefonun içerisinde Android 15 tabanında MagicOS 9.0 bulunuyor. MagicOS 9.0 bulunmuş olması da şu anlama geliyor. Yapay zeka, AI, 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 inanılmaz AI özellikleri var. İnanılmaz yapay zeka desteği bulunuyor. Yani burada 14 farklı yapay zeka desteği bulunuyor. Tek tek sizlere onları söyleyeceğim. Burada göz attığımızda AI silgisi var. Görsel genişletme yapabiliyor. Arka planı kaldırabiliyor. Görsel tamamlayabiliyor. Öneriler sunabiliyor. Sihirli metin yazabiliyor. Tabii ki Magic Portal'da var. Yani burada sizler fotoğrafınızı tuttuktan sonra, mesela yani fotoğrafı tuttuktan sonra galerinizde fotoğrafı atmak ve paylaşmak istediğiniz noktaya basılı tuttuktan sonra sağ veya sol tarafta hemen yaptığınızda galeriye mi kaydedeyim, işte X'te gönderi olarak mı atayım, direkt mesaj mı atayım, notlara mı kaydedeyim, mesaj mı atayım, Gmail'den mi paylaşayım, Facebook'tan mı paylaşayım, TikTok'a mı atayım, duvar kağıdı olarak mı aratayım ya da ondan sonra Google'la beraber resmi arayayım mı, fotoğraf arayayım mı şeklinde birçok özelliğe sahip olabiliyorsunuz burada. Onun haricinde tabii ki de devamı geliyor. Burada AI altyazı bulunuyor, AI çeviri bulunuyor, AI ile yazma var, deepfake tespiti bulunuyor, sesli asistan var, AI ile görselden videoyu çevirebiliyor. Yani Google Veo 2'yi kullanıyor ki zaten telefonun alameti farika kısmı burada gerçekleşiyor. Onu da sizlere hemen anlatacağım ama yine devam ediyorum çünkü bitmiyor arkadaşlar. Burada anlık film yapabiliyor. AI arama çevirisini burada yapabiliyor Pro versiyonda. Bunun haricinde en önemli olarak ve toplam pakete göz attığımızda bizlere burada görselden videoyu çevirebiliyor. Özellikle böyle fotoğraf çektiğiniz bir yüksek yer varsa orada drone görüntüsüne çevirebiliyor Veo 2 ile beraber. Ya da burada eski fotoğraflarınızı ya da normal bir fotoğrafı da konuşma halinde sizlere gösterebiliyor. Bunu sesli olarak yapmıyor, sadece görüntü olarak yapabiliyor ama çok başarılı ve çok efektif bir şekilde yapıyor. Hep böyle fotoğrafı yapay zeka ile video dönüştürmek istiyorsunuz. O istek sizde uyandırıyor arkadaşlar. Yani telefonu elinize aldığınızda hep böyle yapay zeka özelliklerini kullanmak istiyorsunuz ki ben de bunu yaptım. Bir fotoğraf çekiyorum mesela, sonrasında gidiyorum AI ile beraber yapay zeka ile bunu videoya çeviriyorum ve çok zevkli oluyor. Yaptığım birçok örnek var, sizler zaten şu anda onları görüyorsunuzdur. Yani yapay zeka konusunda kafayı takmış bir marka ve model olduğunu düşünüyorum. Hem HONOR 400'ün hem de Pro versiyonun, burada iki modelde yapay zeka konusunda çok gelişmiş telefonlar ve bunu da bu seviyedeki bir telefonda yapmış olması da HONOR 400'ü bir adım daha öteye taşıyor. Tamam, burada amiral gemisi işlemciler olunca yapay zeka desteği daha iyi seviyeye gelebiliyor ama Bu seviyedeki telefonda bile bu özelliklerin olmuş olması telefonun en çok ön plana çıkan noktası zaten. Sizler de eğer yapay zeka özelinde bir telefon arıyorsanız ve bu yeteneklerin tamamını kullanmasanız bile burada işinize yarayacak bir özellik olsa da telefon bunu sizlere sunuyor arkadaşlar. Çok başarılı yapay zeka asistanları bulunuyor. Dediğim gibi saydığım özelliklerle çok fazla yapay zeka özelliğini destekliyor ve bu desteği de çok uzun süre boyunca verecek. Peki ne kadar süre boyunca? Yaklaşık olarak 6 sene boyunca güncelleme alacak bir telefondan bahsediyorum. Yani 6 sene boyunca buradaki özelliklerin tamamını ve daha fazlasını kullanabileceksiniz. Üzerine özellikler eklenecek. Bu telefonda güncelliğini koruyacak anlamına geliyor arkadaşlar. Ben de bunu çok beğendim ve sizlere de bunu anlatmak istedim. Peki gelelim kamera tarafında neler var? Şimdi arka tarafa göz attığımızda 2 tane kamera var. Normalde HONOR 200 modeline göz attığımızda 3 tane kamera vardı. Telefoto kamerası, şimdi ise 2 tane bulunuyor. Peki bu bir eksi mi, soru işareti yaratır mı? Şöyle söyleyeceğim sizlere. Özellikle ana kamerasının özellikleri telefoto kamerayı aratmıyor bence. Neden bunu söylüyorum? Çünkü 200 megapiksellik bir ana kameradan bahsediyorum ve yapay zeka destekli bir kamera bu. 200 megapikselle ne yapabiliyorsunuz? Sensör içerisinden crop yapabiliyorsunuz. Yani yakınlaştırma yapsanız da çözünürlükten kayıp olmuyor arkadaşlar. Normalde nasıldır? 2x'te optik zoom yaparsınız, 2.5x'te optik zoom yaparsınız. Burada ona da gerek yok. Kameraya giriyorsunuz zaten. Karşınızda ana kamera geliyor. Sonrasında geniş açıya tabii ki geçebiliyorsunuz burada. 2x ve 4x olarak burada zoom'unuzu gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu da sensör içerisinden yaptığı için çözünürlük kaybı minimize ediliyor arkadaşlar. Yani çözünürlükten bir kayıp yaşamadan sensör içerisinden zoom yaparak daha yakın bir şekilde fotoğraflarınızı, portrelerinizi, her şeyinizi çekebiliyorsunuz. Ben de çektiğim her fotoğrafta çok iyi fotoğraflar çıktığını düşündüm ki zaten bu fotoğrafları çekerken de kameranın değerlerini bilerek çektim. Bu yüzden de 200 megapiksellik bir kameranın olması bu telefonun en büyük artılarından bir tanesi. Buradaki kameranın detaylarına göz attığımızda ise f1.9 diyafram açıklığında ve tabii ki de OIS'i destekliyor. OIS'i destekleyince de hem karanlık alanlarda fotoğrafı böyle pozlama yaptığında titreşimleri yok etmeye çalışıyor. Hem de tabii ki f1.9 olunca da biraz da karanlık alanları aydınlık bir şekilde çekebiliyor ki zaten yapay zeka konusunda hem kamera konusunda, yani kamerayla beraber yapay zekanın işleme konusunda hem de çekilen görüntülere göz attığımda HONOR 400 burada işi çözmüş gibi duruyor arkadaşlar. Ben de çektiğim fotoğrafları sizlere zaten göstermiş olurum. Burada fotoğrafların da güzel çıktığını ben düşünüyorum açıkçası. İkinci kameraya göz attığımızda ise 12 megapiksellik bir kamera var. F2.2 diyafram açıklığında 112 derecede geniş açı fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz ve burada otofokusu da destekliyor. Kimi geniş açı kameralarda otofokus yoktur. Sabit bir şekilde fokus vardır ama siz burada kendi istediğiniz şekilde otofokusu ayarlayabiliyorsunuz. Bu da güzel bir noktası. Peki video tarafında neler var ondan da bahsedeyim. Hem ön tarafta hem de arka tarafta 4K'da 30 FPS videoları çekebiliyorsunuz. Ön taraftan bahsetmişken ön tarafta da inanılmaz güzel bir selfie kamerası bulunuyor. Neden bunu diyorum? Çünkü 50 megapiksel çözünürlüğünde bir kamera var. F2.0 diyafram açıklığında. Dediğim gibi hem önde hem de arkada 4K 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Bu da güzel bir noktası.
Kimi markalar var burada hala ön tarafta 1080 30 FPS 60 FPS çekebiliyor. Ama burada HONOR 400 modelinde 4K'da 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir diğer noktası olarak dikkat çekiyor. Hardcore portreleri falan da var. Hatta hardcore portrelerine eklenen filtreler de bulunuyor. Hardcore kısmına geldiğinizde, yani portre kısmına geldiğinizde klasik olarak burada sizlere renkliyle beraber canlı, bir de siyah beyaz yani klasik versiyonu bulunuyor. Sonrasında film stüdyosu da geliyor. Burada farklı farklı seçenekler de var. 6 farklı seçenekte sizleri bekliyor. Renk profili olarak, renk filtresi olarak kendiniz burada çekiminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben her çektiğim fotoğrafta dedim ki evet, HONOR 400'ün kamerası başarılı bir kamera. Çektiği fotoğraflar başarılı, portreler başarılı. Gece fotoğraflarında da keza aynı şekilde başarısını devam ettiriyor. Dedim ki o da bunu kanıtlar nitelikte bir performans oldu arkadaşlar. Peki gelelim kamera tarafındaki yapay zeka asistanlarına. Burada göz attığımızda az önce dediğim gibi video oluşturabiliyorsunuz. En büyük özelliğinin bu olduğunu ben düşünüyorum. Burada yaptığım sonuçlara göz attığımızda ise çok başarılı olduğunu ve kendisinin inanılmaz hızlı bir şekilde çalıştığını fark ettim. Yaklaşık olarak 1 dakika sürmese de 40-45 saniye aralığında videoyu tamamlayabiliyor. Sizlere bir video oluşturabiliyor ve bu videoyu da baya baya yapıyor arkadaşlar. Yani isterseniz video tarafında, isterseniz fotoğraf tarafında bunun hepsini çok kısa sürede gerçekleştirebiliyor. Ben video çekimlerini yaptığımda, yani bir fotoğraf çekip video çevirdiğimde ya dedim ki ne kadar güzel bu şekilde yapıyor. Sizlere şaşırtıyor ve mutlu ediyor açıkçası. Her yaptığım sonuçta bunun farkına vardım. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Eski bir fotoğraf vardır mesela, rahmetli olan bir yakınınız vardır. Onunla beraber çekilen bir fotoğraf da vardır. Onu canlandırmak amacıyla böyle bir esprili bir şekilde üretilebilir. Kimleri bunu seviyor, kimleri sevmiyor ama dediğim gibi bu şekilde fotoğraftan videoya çevirisini gerçekleştirebiliyorsunuz. Sonrasında çektiğiniz bir fotoğraf var ve yansıma varsa da bunu da ortadan kaldırabiliyor. Mesela camın arkasına çektiğiniz bir fotoğraf varsa camın yansımasını kaldırabiliyor. Ya da lens flare dediğimiz olay gerçekleşmişse ha diyor ki burada bir lens flare var, ben bunu kaldırayım ve daha temiz bir görüntü ortaya çıksın diyor telefon. Onu da gerçekleştiriyor. Tabii ki burada yapay zeka ile fotoğrafı genişletebiliyorsunuz. Alanları çok daha geniş bir şekilde yapay zeka ile geniş bir alanı görüntüleyebiliyor. Ya da isterseniz burada objeleri silebiliyorsunuz, kişileri silebiliyorsunuz. AI silgi özelliğini kullanabiliyorsunuz. Bir de güzel bir özellik daha var. Mesela oradaki objeyi de büyütebiliyorsunuz. Başka bir yere de taşıyabiliyorsunuz. Arka tarafa da dolgu işlemesi yapabiliyor. Yani yapay zeka konusunda telefon gerçekten master yapan telefonlardan bir tanesini ve bu seviyede de tercih edilebilecek en güzel yapay zeka özellikleriyle de bezenmiş olduğunu da düşünüyorum arkadaşlar. Peki gelelim ses tarafında neler var ondan da bahsedelim. Şimdi stereo hoparlör var demiştim. Bir tanesi üst tarafta, diğeri ise alt tarafta yer alıyor. Peki nasıl ses veriyor? Gelin hep beraber bir dinleyelim. Evet, sesi yükseltiyorum ve bakalım hoparlörümüz nasılmış.
Drifting in the city, no sleep. Don't know where we headed for next. Maybe we should get lost in the sweet escape. You tease me and you touch me. I'm going About it. Keep saying that it's nothing. Don't tell me what to do. I'm losing all my cool. Feel like ain't nobody else around us. Ain't nobody else around us. Got me breaking all my rules.
Bence gayet net sesleri verebiliyor. Özellikle vokalistin seslerini hem üstten hem de alt taraftan simetrik bir şekilde veriyor olması en çok beğendiğim noktalarından bir tanesi oldu. Ses yüksekliği de bayağı yeterli seviyede arkadaşlar. Peki gelelim şimdi batarya konusuna. Biliyorsunuz HONOR telefonların içerisindeki bataryalar hem büyük oluyor hem de kullanım ömürleri gerçekten uzun oluyor. Bu neden söylüyorum? Çünkü HONOR 200 modelinde de 90 modelinde de HONOR 200 Pro modelinde de bataryalar gerçekten iyi bir şekilde gidiyordu. Burada da HONOR 400 modelinde kocaman bir batarya var. Özellikle HONOR 200'e göre gelişimi takdire şayan bence. Çünkü burada 6000 mAh'lik batarya bulunuyor. Buradaki batarya silikon karbon teknolojisiyle geliştirilmiş. Yani burada daha küçük alanda daha yüksek bir kapasiteyi sizlere sunabiliyorlar. 6000 mAh batarya, 6.55 inçlik ekran, Snapdragon 7 Gen 3 işlemcisi uyum içinde çalışınca, üzerine Android 15 tabanında MagicOS 9.0 buluşunca batarya inanılmaz uzun bir şekilde gidiyor. Ben kullanmaktan çok çok keyif aldım. Yani şöyle söyleyeyim, bataryayı nasıl kullanıyorsunuz? İşte sosyal medyaya giriyorsunuz, YouTube'da video izliyorsunuz, Instagram'da Reels'ları kaydırıyorsunuz, TikTok'ta videoları kaydırıyorsunuz, Shorts'ları kaydırıyorsunuz, 3-5 fotoğraf çekiyorsunuz dediğimizde batarya bitmiyor arkadaşlar. 1,5 günlük bir batarya ömrünü sizlere net bir şekilde sağlayabiliyor ve tabii ki bunda parlaklığı da üst seviyelerde de yapabiliyor. Evet, yüksek parlaklık seviyelerinde batarya harcaması çok fazla oluyor telefonlarda ama dediğim gibi 6000 mAh olunca telefonun bataryası yavaş yavaş kademe kademe aşağı inmeye başlıyor. Çok fazla korku yaratıyor mu? Hayır, kesinlikle yaratmıyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü çok yüksek bir şekilde, yani 80 Watt desteği bu telefonda yer alıyor arkadaşlar. 80 Watt'la 6000 mAh kombinasyonu buluşunca çok iyi bir batarya ortaya çıkıyor. Zaten 6000 mAh batarya 80 Watt'a takınca yaklaşık olarak 1 saat içerisinde böyle 55 dakika aralığında tamamen %1'den %100'e dolumunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki başka neler var? Buradaki 6000 mAh batarya ile oyunlar oynamaya başladığınızda ise bataryanız da yine yavaş yavaş iniyor arkadaşlar. Bunu neden söylüyorum? Evet, tecrübe ettim burada inceleme yapmak için ama ayrı bir şekilde de HONOR 400'ün oyun performansını sizlere göstereceğim. Yani burada oyunlar oynayacağız. 1 saat boyunca oyunu oynadığımda ne kadar batarya harcaması yapıyor, FPS değerleri neler oluyor, onları sizlere bir göstermek istiyorum. Tabii ki de ısınma var mı yok mu onları da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ama şunu da söyleyeyim, dediğim gibi 6000 mAh batarya bu boyuttaki telefon için çok çok yeterli ve büyük bir batarya kapasitesi. Sizler de telefonu kullandığınızda çok fazla kamerayla vakit geçirseniz de, yapay zeka özelliklerini kullansanız da batarya sizlere 1,5 gün rahat gidecektir arkadaşlar. Bir probleminiz olmayacaktır, bana güvenin derim. Peki gelin biraz da fiyat tarafından konuşmaya. Fiyat tarafında neler var hepiniz çok ama çok merak ediyorsunuz zaten. Şöyle söyleyeceğim sizlere. Burada tabii ki hem online'da hem de offline olarak, yani teknoloji marketlerden de satın alabiliyorsunuz. Sizler burada HONOR 400'ü şu anda Hepsiburada üzerinde 22.999 liradan satın alabiliyorsunuz. Ama neden ama diyorum? Eğer telefonu satın alacak olursanız 4000 TL lansman indirimiyle telefon 18.999 TL'ye geliyor. Buna ek olarak da 3000 TL'de ek takas desteği var. Yani 20.000 lira altına alabileceğiniz en güzel telefonlardan bir tanesi olmuş oluyor. Ve bu kadar yapay zeka özelliğini destekleyen, hızlı bir şekilde şarj olan, kocaman bataryası olan, hafifçe de kompakt boyutta olan, ince çerçevelere sahip olan ve dediğim gibi tüm özelliklerini kullanabileceğiniz çok güzel bir cihaz olmuş HONOR 400 modeli. Peki sizler neler düşünüyorsunuz HONOR 400 versiyonu hakkında? Baz versiyonu sizler tercih eder misiniz? Bu fiyatla bence bayağı rekabetçi olacağını da düşünüyorum. Tabii ki fiyat segmentinde güzel rakipler de bulunuyor. Onların da bir kıyaslamasını yapmak istiyorum. O kıyaslamalarda sizlerle görüşene kadar sizler de HONOR 400 hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Belki de HONOR 400'ü kıyaslamak istediğimiz telefonları da sizler de yorumlarda paylaşırsınız diye umuyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.